Çağlar tutacaksın onu.
Söylenmedi hiç sana dair sözler bendenim.
Kameraya yap, kameraya. Ne kadar nasıl göründü?
Aşkı ne kadar itici olduğunu.
Ay ne kadar.
Abone kaybediyorum değil mi?
<laughs>
<laughs> Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de bizim abimle sık sık evde oynadığımız bir oyunu sizlerin karşısında oynayacağız. Abi PES oynayacağız. PES 2024 oynayacağız.
Evet.
Adı değişti tabii ki, şu anki adını bilmiyorum. Garip garip.
E-futbol.
E-futbol oldu. Aynen abi.
E-futbol oldu abi aynen.
Ben en son 2021 oynuyordum. 2021 efsaneydi zaten ki hala onu oynuyoruz biz.
Evet.
Yeni oyunu da arkadaşlar birazcık alıştırmaya çalışıyoruz kendimizi ama aşırı derecede zorlanıyoruz. Bugün biliyorsunuz pazar günü harika bir kapışma olacak arkadaşlar. Türkiye Kupası final maçı yapılacak. Biz de arkadaşlar ona hazırlık olsun diye abim Fenerbahçe'yi temsil edecek. Ben de Galatasaray'ımızı temsil edeceğim. Ve ikimizden hangisi bakalım kupayı kazanacak. Abicim
Bu arada normalde ikimiz de Beşiktaşlıyız, onu da söyleyelim.
forma var zaten, o anlaşılmayan bir kısım olabilir mi?
Yani. Doğru, evet. <laughs> Evet.
Abim yine Fenerbahçeli falan. <laughs>
<laughs> Ben biraz daha Fenerbahçe'ye yakın hissediyorum kendimi bir Beşiktaşlı olarak. Sen Galatasaray'a mı yakın hissediyorsun?
Evet.
<laughs>
Açıklama yapmak istemiyorum. Ben kendimi Beşiktaş'a yakın hissediyorum.
Tamam.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ki ben abim yüzünden Beşiktaşlıyım. Pişman mıyım?
Pişmansın.
<laughs> Bak. Pişman mıyım? <laughs>
Her Beşiktaşlı gibi sen de bir pişmanlık yaşıyorsun.
Tabii. Hadi bakalım. O zaman abi kadro formam tamam.
Forma tamam mı bu arada forma?
Yani klasik zaten formalar.
Bile tamam.
Güncel formaları yapmışlar.
Tamam.
Şimdi ben çok fazla burada kadro kurmayı falan bilmiyorum ama elimden geldiğince diziliş yapacağım. Onu söyleyeyim. Ekstra bir taktik yapmayı düşünmüyorum. Zaten
Abi şöyle söyleyeyim. Fener'deki oyuncuları ben sana söyleyeyim. Sen biraz şaşır.
söyle.
Şaşırmazsın zaten biliyorsun da. Şu anda burada da var. Bonucci abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu adamın niye gücü düşüyor buraya alınca?
Bonucci.
Oğlum bu adam sağda mı?
Yanlış yer alıyorsun çünkü onu.
Niye? Defans mı oğlum?
O adam sol sol.
Oğlum tam adamı sola alıyorum. Adam 73'e düşüyor.
Tamam.
Normalde adam 81 gücünde.
Adam SLK değil bro. SLA çünkü.
Aa, daha ileride oynuyor.
Sol açık adam. Adamı sol açık yapacaksın. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü de var ya. Abi benim defans var ya. Hayatta gol yemeyecek, kesin garanti veriyorum.
Çok büyük konuşuyor arkadaşlar şimdi bakın.
Tadic, Szymanski, Zeko,
Oğlum bunları değiştirme şeyi nerede lan? Ha?
Kahveci.
Ben oyunu hiç bilmiyorum değil mi?
Ay Batshuayi mi alsam lan?
Ha olmuş lan.
Batshuayi de çok iyi ha.
Tamam güzel güzel. Kaan.
Cengiz Ünder var olsun. Hangisini alayım bilemedim.
Güzel. Ben Ndombele'yi aldım. Çok fazla sevmez Galatasaraylılar. Adamın önceki fotoğrafıyla sonraki fotoğrafını koymuşlar abi. Bir Galatasaray'da bir kilo almış var ya.
Ciddi misin?
Evet tabii canım.
Niye?
Bilmiyorum oğlum, adam gelmiş kilo almış burada.
Çok yemiş.
Olabilir.
Adam hep Adana kebapçılara götürüyorlar o yüzden.
Za seni ikinci yer alacağım kardeşim. Yedeklerde kim var? Yedeklerin yedeği.
Ha, tamam ben tamam ya. Tamam.
Tamam şu reisi de alalım, belki bir işe yarar ya. Şunu da değiştirelim.
Abi bütün 80'lik adamları koy hemen.
O Ayhan Akman ne arıyor lan falan.
Ayağa. <laughs>
<laughs> Oğlu. <laughs> Tamam hadi başlayalım abi.
Tamam mıyız?
Tamam yani ben zaten bak gol attıktan sonra Icardi'nin hareketini yaparım ama.
Tamam ben yuvarlığa bastım.
Haberin olsun, o kulağıma elim gider yani. Bir rahatsız ederim, pislik yaparım.
Atarsan aldın mı Icardi'yi?
Tamam. Aldım tabi lan.
Tamam. Başlayalım abi. Görelim, maçta görelim olayları.
Söylenmedi hiç, yapacağım sana birazdan, sen görürsün şimdi.
Good day to you and welcome to a truly
Siklenmedi hiç yapacağım sana. <laughs> Aynen.
Ya siktir git.
unique derby. It is ferocious, it is the
<laughs>
Evet arkadaşlar.
one that counts, it is aristocrats against the working class.
O zaman iki Beşiktaşlı olarak birimiz Fener, bir yeri Galatasaray olarak başlıyoruz.
The atmosphere is edgy, it is the only form of conversation,
Kaan abi sen spiker ol.
Ben niye spiker oluyorum?
it is Galatasaray against
He?
Spiker olurken zorlan, ben kazanayım istiyorum.
Fenerbahce, and it matters like almost nothing.
Çağlar Söyüncü. Çağlar büyük hata.
Çağlar Söyüncü de oldu.
Bir dakika dur, dakika bir gol. Ah!
This plays in.
Yemez benim kaleci.
Cim bom bom. Allah kahretsin be.
And collective relief on
Bu gerçekte de böyle vuruyor biliyorsun.
Kerem'den beklendik bir vuruş.
faces of the defenders. That's what all
Evet arkadaşlar
<laughs>
teams do these days.
gördüğünüz gibi burada Çağlar da böyle hatalar yapıyor kadroda yeni olduğu için.
Pressing at the front is highly effective.
Evet lan.
Çok çok orijinal bir oyun oynuyoruz arkadaşlar şu anda.
Evet gerçekten.
Dakika bir. Yalnız bu nasıl bir çizimdir gözünü seveyim. Biraz daha benzetseydiniz.
Hiç Kerem'e benzemiyor. Livakovic.
Evet.
Nelson yükseliyor, vuruyor.
Fred.
Fred.
Fred Çakmaktaş.
Fred gidiyor. Fred. Verdi pasını, alır mı? Ah Szymański ah.
Sanchez gets over and intercepts.
Evet hocam şöyle.
Muslera.
Hayır hayır atma.
Muslera büyük hata. Büyük hata.
Oo, atamadı.
Oh, and they really should have been made to pay.
Evet, Gitarist TV şu anda Fenerbahçe hiç temsil edemiyor. Sanki Guiza vurdu abi sanki.
Abi.
Ayhan.
Abi nasıl oldu o?
Oğlum.
Jim, you've played in games of this nature.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda bir
You can make the difference.
Yine büyük bir hata.
Yeah, Dries Mertens.
Hadi bakayım.
hiç Zeko'ya bırakmıyoruz kardeşim.
He's just so quick and elusive, Peter. He'll be in behind that defensive line
Bak al Muslera, bak ne güzel açtı.
Abi oyunda daha yeni olduğumuz ne kadar belli değil mi?
before they even know what's hit them. The way he drifts across the forward line also makes him very difficult to track, and he often lures
Oyunda ne varsa köklüyoruz abi. Yumuşak oynamamız lazım galiba.
Evet bence de biraz yavaş vurmak lazım.
defenders out of position, creating space for others to
Osayi Samuel.
Şimdi Cim Bom Bom sana bom bom yapacak abi.
sneak into. I think he's going to be a real hit here.
Osayi Samuel geçen hafta taraftar
Well, quite no argument to me on that
Kardeşim.
dövmüştü.
one.
O sen spikerler böyle şey yapar ya ekstra.
Geçen hafta mı?
<laughs> Bilgi verirler ya.
Kaan abi o kadar da bilgi vermeyelim. Şimdi Kaan abi dakika ya 10 dakika geçti maçta.
Geçen hafta. Bu arada bir ceza olacakmış o sana o Trabzon meselesinde. Sen haberin var değil mi?
Var haberim. Siyasi şeylere girmiyorum.
Abi siyasi değil bu. Bu futbol. Bu futbolun gerçeği.
Gerçeği mi?
Fenerbahçe ligden çekiliyor mu? Hadi bakayım.
Yok yok çekilmez. Fenerbahçe ligden çekilirse çok kötü olur.
Well, that pass isn't the best.
Ama çekileceksek hep birlikte böyle Beşiktaş,
Torreira.
Ama o zaman lig kalmaz.
Fenerbahçe.
<laughs> Herkes gider.
Hayır oğlum, bir tane takım kalır, şampiyon olmak isteyen bir takım kalır.
They had the makings of something quite promising, but it's
<laughs>
Ama ligin değeri kalmıyor değil mi?
fizzled out into nothing.
Devam devam. Ya nasıl ya?
Faul.
And he's certainly got in there.
Çok sert oynuyorsunuz.
It's a free kick.
Abi belli de bu hareket normalde kart abi. Bak bu hareket kart. Bu hareket kart.
Lan kartı lan, gözünü seveyim sallama lan.
Bu hareket kart abi.
Sen şimdi görürsün.
Söylenmedi hiç.
Şimdi ben sana çakacağım, şimdi sen görürsün.
Tamam.
Sana özellikle Icardi'nin şarkısını söyleteceğim abi.
He's hit it long, but astray.
Çalıyor mu sahada bu arada?
Hadi oğlum.
<laughs> Olabilir mi?
Hadi oğlum. İşte bu.
Güzel. Araya girdi. Çağlar. Çağlar. Çağlar.
Çağlardan çağlar.
Çağlardan Çağlar.
Aha.
Şey.
Devam devam, hiçbir şey yok. Hadi lan. Evet.
Dombele.
Ndombele.
Dombele. Dombelek. Hayır.
Icardi, Icardi. Söylenmedi hiç. <laughs> Söylenmedi hiç.
Anlat da çabuk lan.
<laughs> Söylenmedi hiç. Bu kim lan?
Considerable confidence.
Oğlum Fener'in böyle bir kalecisi mi var?
Var evet.
Oo ya Icardi doğru. Oğlum Icardi'nin saçı da sarı değil ki.
Icardi.
Icardi kim lan?
<laughs> Icardi bağırıyor.
Icardi.
Bağırıyor.
Evet arkadaşlar, bir kez daha golü gösteriyoruz. Ndombelecik geliyor burada, pası indiriyor. Tabi hızlı Icardi dönüyor, yapıştırıyor ve söylenmedi iş diyor. Abi susturuyorum abi seni. Susturuyorum.
Yok abi, basit gol. Easy.
Basit mi?
Easy, basit bir gol abi.
Ya saçmalama ya.
Şansa mansa atılan bir gol yani.
Şansa mansa.
Ben bugün Fenerliyim oğlum. Evet.
Kardeşim Fenerliler de bence bunun gol olduğunu kabul eder yani.
Yine bir faul yaptınız. Penaltı kullanmamız lazım normalde ama neyse.
Devam devam devam.
Hadi be abi, aradan verirdim pası.
Hadi hadi, sen kimsin Galatasaray'la uğraşıyorsun hadi. Hop. Yok.
Çağlar. Hayır, büyük hata. Ne yapıyorsun?
Icardi söylenmiyordu az kalsın. Ya Icardi ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Abi çok büyük hatalar dönüyor maçta.
Çağlar çok aşırı şey ya.
Livakovic'in yaptığı bu hata, Icardi'nin de yaptığı diğer hata. Ah.
Ah be Icardi ne yapıyorsun be? Tamam.
Livakovic seviniyor lan. Kendi hatası.
Oğlum bu görüntüleri göstermeyin. Hop. Aşağı ver, çok güzel. Ah.
Aldı, aldı. Abi nasıl pas bu?
Yapıştır gitsin. Ah be. Zayek ne yapıyorsun Zayek ya? Orada vur gitsin.
Çok eziliyoruz şu anda.
Oğlum daha Galatasaray yeni başlıyor. Ben oyuna yeni alışıyorum şu an.
Oğlum kimin sahası burası? Bir de maç normalde kimin sahasında olsa?
Vallahi maç bilmiyorum ki.
Ha, ben de bilmiyorum ha.
Zayek! Zayek! Vur gitsin vur! Hay! Yapacağın işi.
Arkadaşlar biraz ezildik mezildik ama şu an toparlayacağımıza eminim.
Buradan çıkış yok yazmış bak Fenerbahçeliler, görüyor musun? İş pisleşiyor.
Çünkü yok kardeşim, öyle 1-0'la gidemezsin buradan.
Hadi.
Şimdi tekrardan Szymański pas atacak arkadaşını arıyor. Kimse gelmiyor desteğe.
Hop.
Çağlar aldın.
Yapma be oğlum be.
Çok güzel. Yok mu hata çıkacak destek?
Destek yok. Devam devam devam. Ya!
Çağlar güzel şey yapıyor burada. Defansif. Abi faul bu ya.
Ya yok be.
Vallahi çok sert.
Yok bir şey.
Çok sert oynuyorsun ya.
Yok bir şey oğlum. Yalan söylemeyip durma.
Bak çok. Oha ya abi.
Topa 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 devam devam devam.
Bu hareketler normalde kartlık. İlk zaten kartımı da vermediniz.
Devam devam devam. Hadi.
Oha anasını satayım.
Osayi Samuel. Karateci lakabıyla. Adama lakap takıyor.
Öyle bir lakabı yok oğlum. Icardi!
Livakovic.
Bu arada Icardi çok iyi vuruyormuş abi, onu da hissettim.
Zorlanıyor. Şu an Fenerbahçe toparlanamıyor. Bakalım. Şimdi bir ani atak. Bir kontratak şansı mı? Güzel pas. Szymański gidiyor.
Hayır.
Szymański!
Adamsın be Muslera.
Muslera gösterdi gücünü. Bu arada Muslera'yı çok severim ben. Aşırı fair play bir oyuncu abi.
Oy çok iyi indirdi. Koş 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 koş. Yapma.
Türkiye'deki bence yabancı oyuncular arasındaki en fair play oyuncu abi.
Muslera mı?
Tabii canım, en adaletli, en şey. Yani maçtan önce futbolcuları düşünüyor falan. Zaten ona yapılmış editleri izleyin, çok güzel.
Rozi'nin şeyinden bahsediyorum değil mi? Direğe girecekken.
Tabii tabii adam çok şey.
Ben de Muslera'yı severim.
Aynen.
Bu arada ben tanıdım tanıyalı Galatasaray'da hep Muslera var lan, çok garip.
Evet, doğru.
Ondan önce Mondragon vardı galiba.
Isn't ideal, but there's plenty of time to recover.
Ne oluyor lan, mesaj geliyor.
<laughs>
<laughs> Abi aklını çeldim. Hadi.
Hayır.
Bitir Mertens. Ya Mertens bitir be.
Söylenmedi hiç.
Oo abi sen de aslında gizli bir Galatasaraylısın.
<laughs> Kardeşim ben o diğerini söylüyorum var ya, ilk başta söyledim.
Bakıyorum da. Ah be. Ah be.
<laughs>
Her neyse.
Hadi.
Mertens üzülüyor senin yüzünden. Kim bu?
Liva.
Livakovic. Kardeşim biz tanımıyoruz da sen bizim Muslera'yı tanıyorsun ya.
Bu arada ilk yarı yavaştan biterken bir kontratakla çıkıyor Fenerbahçe. Cengiz Ünder'le geliyor. Cengiz. Cengiz çok hızlı. Cengiz durdurabilen aşk olsun. Cengiz pasını verdi. Ah be. Ah be Muslera.
Ahme mi? Ahme Muslera. Szymański.
Oo.
Oğlum sen kadroyu doğru ayarladığına emin misin? Bir de acaba ben mi Fener olsam ya?
Çok mutlu, çok mutlu ayarladım. <laughs>
Arkadaşlar bu videoya eğer ki 5K like gelirse bir de ben Fenerbahçe olayım ya. Bu çocuk da oynayamıyor olabilir şimdi.
Yo, ne alakası var lan ben?
<laughs> Fenerbahçelilerimizi, Fenerbahçe'mizi şey yapıyor burada, güzel temsil edemiyor da olabilir yani. Hadi.
Oğlum sen kendi takımına bak. Ben bugün Fenerliyim.
Vay, yense de yenilse de mi diyorsun abi?
Yense de yenilse de Fenerliyim lan bugün. Ah be, veremedim pası. Faul var orada.
Bitti bitti bitti. Bitti bitti. İlk yarı.
Öncesinde faul var. Aha.
Abi şimdi ilk yarıyı bitirdiğim için kardeşim özel hareketimiz geliyor. Bu arada çok güzel ses çıktı. Ayarlasam hiç efekt eklemeyeceğim.
Güzeldi abi.
Bu direkt doğal.
Beğendim. O yüzden sana söylenmedi hiç yapıyorum.
Yap ben de burada tek başına.
<laughs> Söylenmedi hiç. <laughs>
Söylenmedi hiç.
Sen dalga geçersin ama Icardi işte cenazene gelir. <laughs>
Gelmesin oğlum, ölmek istemiyorum.
Şimdi görürsün. Oğlum bu maç sonunda gömeceğiz size. Lan ne oluyor, bir türlü bitmedi.
Ay şu telefonun bir sesini kıs be.
Oğlum o şey kandırma şeyi.
Ay kapatsana ya, ben senin telefonun sesini mi dinleyeceğim sürekli? Kapatsana telefonu.
Icardi! Icardi! Icardi!
Kapat şu telefonun sesini ben.
Ne alakası var telefon sesiyle?
Benim konsantrasyonumu.
Al bak telefon. Al bak benim telefonu Icardi aldı, al. <laughs> Söylenmedi hiç kan. <laughs>
Telefonun ön kamerası da bok gibi.
Ha, bok gibi.
Kasıyordu.
Al. Oo. Kana bir şey söyleyeceğim ya. Yiyip yiyip duruyorsun ya. Böyle bir maç izlediğimi hatırlamıyorum ben. Çok kötü oynuyorsun ya.
Hakemler sizi tutuyor abi, böyle bir şey.
Evet arkadaşlar, şu anda ben buradan Fenerbahçeli arkadaşlarımızdan özür dilemek istiyorum Kaan abim yerine. Çünkü oynayamıyor. Bir daha izliyoruz, bakın görüntülere bakın. Burada Endombik var.
Orada faul var normalde.
Endombik veriyor pası ve Icardi vuruyor, olmuyor ama sol ayağı, ölümcül sol ayağıyla bir koydu bak. Soktu, gördün mü?
Allah kahretsin be. Burada offside var aslında bence. <laughs>
Ha var. Bak atamazsa ikinci de atıyor. Öyle de bir futbolcu. İşte bu.
Hadi gençler toparlanıyoruz hadi.
Evet.
Fenerbahçem benim biricik sevgilim.
Tek bildiğin tezahüratı o değil mi?
<laughs> Ne bileyim. Bütün takımlara söyleniyor ki. Szymański! Szymański mi lan? Zeko mu? Kim attı?
Kimin attığını da bilmiyor hocanın.
Hangi futbolcu? Zeko, Zeko.
<laughs> Oğlum Zeko'ya hiç benzemiyor ki bu.
Edin Zeko.
Zeko ne yapıyorsun Zeko?
Hemen karşılık veriyor. Konuşma diyor.
Evet.
Konuşma. Çok konuşuyor. Sus. Sus.
Fenerbahçeli oyunculardan kötü sevinçler görüyoruz. Ne yapıyor bunlar? <laughs>
Sarılıyorlar oğlum. Cengiz Ünder bak birebir.
Hani? Aa harbiden lan.
Benziyor baya. Vay be.
Oğlum size Sacha Boey ne arıyor lan? Arkada Sacha Boey vardı siz.
Yo, ben Sacha Boey yok ya.
<laughs> Biliyorum olmadı da varmış gibi karakter.
Benzeri. İşte vuruş çok iyi ya.
Yemin ediyorum bal. Yemin ediyorum bal.
Bal bal doğru.
Evet.
Ballı gol abi.
Ballı gol. Her neyse.
Bu sevda bitmez.
Sıkıntı yok kardeşim. Sonuç olarak hala öndeyiz. Ben Okan hocamızın ölümsüz taktiği, top dönme taktiğini uygulamak istiyorum.
Ölümsüz taktiği mi?
Yani ölümsüz taktiği tabii. Ne sandın ya?
Tadic güzel müdahale. Offside.
Ne offside oğlum, taş.
Aa, taştan offside
Ben Icardi'ye bir hat-trick yaptırırım bu maçta.
Ne oldu?
Ver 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 ver! Ver ya, bu ne ya?
Niye bağırıyorsun kardeşim?
Bu ne, oynamıyorum ya.
Kardeşim duyuyorum seni, buradayım.
Oynamıyorum, ver.
Söylenmedi hiç. Hadi bakayım.
Yapma be.
Ah.
Bak illa beni oynatacaksın bak. Oy! Oy! Allah kahretsin.
Oha.
Oğlum efsane oynattı orada. Allah kahretsin ya.
Mertens miydi o?
Evet ya.
Güzel hareketti.
Of. Bir oynattı var ya. Bak bir ona bak, bir ona veriyor, bir ona veriyor en sonunda.
Abi çok iyi hareketti.
Ya bitiricilik kötü be. Of.
Livakovic. Güzel.
Yaz onu ya. Galatasaray. Bizim hakem de coşuyor. Galatasaray.
O hakem değil o spiker.
Hakem de coşuyor. Hakem de istiyor Galatasaray gol atsın.
Livakovic alıyor. Livakovic hemen başlattı. Pasını verdi. Arkadaşlarını arıyor Zeko. Arkadaşı yok hiç. Şimdi verdi.
Lan böyle boşluk mu olur ya?
Oo! Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz.
Allah kahretmesin diye girmedi.
Ah! Ah!
Oh. Bak paşa boyu.
Vurmasana ya. Vurma abi ya.
<laughs>
Vurmasa daha iyiydi.
Really have been deserted by their composure and allowed for spaces to take over, and it's not a good sign.
Sanki ben vurmamışım gibi. <laughs> Vurmasan iyiydi be abi.
Tehlikeli hareketler defansta. Sevdiğimiz hareketler. Galatasaray'dan bunları çok sık görmüştük daha önceki yıllarda da.
And here's Dzeko. It's Dzeko!
Of ya.
Ya Dzeko sen onu Muslera'ya at, gel bir de bana at ya.
Sana zaten atar. Sana çoktan atmıştı o golü, emin ol.
Showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is
Aha.
Abi orada oyuncu yoktu.
what's required.
Ya abi gözünü seveyim, oraya vermedim ki ben ya.
Güzel pas.
Interest value in this game might just take off from here.
Tık. Oo, faul. Devam ediyor.
Devam devam. Abi devam devam diyorum Kaan abi.
Hop. Ya hakem versene daha deminki faulümü.
Şimdi kullanmak istiyorum ben.
Cardi.
Hıh.
Bir geçemedik. Vallahi geçemiyorum ya. Ver lan.
Hadi lan.
Ne olsun aferin lan.
Very little with it.
Al oğlum. Ya oğlum yarı sahayı geçemiyor Galatasaray.
Fener basmaya başladı. Abi.
Fener'e mi basmaya başladı?
Fener basmaya başladı dedim.
Ha pardon.
Baskınlık kurma yani anlamında. Sen de hemen çevir abi. Evir çevir.
Evet.
Evir çevir. Al Çağlar Söyüncü sana.
That could leave a mark.
Ver onu. Senin oynayamayan ayağına.
Played out towards the right wing.
Evet sevgili seyircilerimiz. Dakika yavaştan 70'e doğru vurdurmaya başladı.
Hadi be. Aldın.
Devam et.
Faul yok mu?
Gol, tut lan tut.
Zeko!
Allah kahretsin.
Szymański mi yoksa? Szymański bu sefer galiba.
Ya Zeko atıp duruyor işte.
Aa yine hiç benzemiyor. Andırıyor bir.
Bir andırıyor aynen.
Siklenmedi hiç.
Utanıyorum abi.
2-2.
Vay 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 vay.
Dakika 70.
Tamam şimdi görürsün sen.
Fenerbahçe geliyor.
Ya burada nasıl bir saçmalık bu? Kontrol ne?
Of. Defansın büyük hatası. Defansın büyük mallığı.
Bu ne beleş vuruşuna bak ya. Her neyse. Evet.
2-2 oldu skor. Dakika 70.
Well, this is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing,
Dostluk mu kazanacak Oğuzhan, ne diyorsun?
Yok abi, dostluk kazanmaz böyle maçlarda.
the outcome should all come down to finishing.
Bana da öyle geliyor çünkü. Bana da öyle geliyor. Ah be.
Muslera! Çabuk başla kanka.
Deals with it effortlessly.
Muslera kankam oldu abi.
Ndombele.
Ndombele.
Çok güzel.
Aktürkoğlu really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
Kanka yardır oradan. Kanka yardır oradan yoksa sıçacaklar ağzımıza.
Hadi lan. Hadi lan. Aldınız gittiniz.
Now who's going to be first to this?
Devam devam arkasından.
Kapat kapat Çağlar. Vurdurma. Vurdurmayın.
Plenty to aim at here.
Lan vurdurmayın.
Vur gitsin. Hay koyayım senin. Hay ya. Oğlum efsane çalım atıyorsun ya. Bırak.
That could yet prove very pivotal.
Resmen öldürdü topu.
Chances like that just can't be wasted.
Ya oğlum adam 10 numara çalım atıyor. Bak şunlara bak.
Çok iyiydi gerçekten. Vuruş çok kötü.
Icardi'ye bıraksa orada. Icardi var ya bir hatırı.
Bak deliriyor diyor. Bu ne diyor. Allah kahretsin.
Bitirdin bizi be Mertens baba. Evet bakalım şimdi ne olacak. Kaan abi hala süre var.
Var var.
Yani bir gol çıkar.
Atan atar yani dostum.
Kadioglu.
Çıkar diyorum.
Szymanski. Torreira gets a foot in here.
Kanka.
Bir hata daha.
Kanka şu.
Verdi pası. Şimdi Zeko. Zeko! Ah Zeko! Ah Zeko!
Ulan Muslera yine şeyi kurtardı ha takımı.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be
Vallahi ya. Oyuncularım çok yorulmuşlar.
Evet yoruldular.
most welcome now.
Bonucci koşamıyor. Bonucci Icardi'yi durdur. Bonucci.
Ya yemin ediyorum var ya.
In a dangerous area.
Eşit puanla bitsin diye şu maçı. Yaptığın hareketi.
Hiçbir şey yok.
Kırmızı lan.
He's shown a yellow card.
Hiçbir şey yok. Bu sarı kartta hakem.
Protest continues, but in the end they are defending the
Hakem niye Japon bu arada?
Bir şey söyleyeceğim.
indefensible.
Japon hakem getirmiş. Yurt dışından hakem getirmişler.
Aynen Şanlıurfa'da Japon hakem. <laughs>
Allah.
Biliyorsun final maçı Şanlıurfa'da yapılıyor abi.
Not much doubt that
Öyle mi?
Tabi tabi.
this will be played into the penalty area. And that's put it away!
Bırak! Elini
Abi o nasıl çıkarmadır?
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risk.
Aldım gitti kata. Hadi. Ah.
ayağını abi.
Çok fena. Dakika 83. Galatasaray fena basıyor.
Mertens.
Durduramıyoruz da. Hayır.
Bitir!
Hayır.
Ya, işte bu be! Aa, söylenmedi hiç. Lan ne kadar hızlı bitti. Biraz daha kalıyordu. Ha, anca su içersiniz.
Offside mi diye baktım da değilmiş.
Ne offside lan, bitti maç. <laughs> Kaan abicim.
Clinical, just clinical.
3 golde Icardi mi attı lan?
What a game this is turning out to be for him.
Evet adam hat-trick'ini yaptı. Of.
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
Oy! Oy oy oy. Ah, söylenmedi hiç
Çağlar tutacaksın onu.
What a player.
sana dair sözler verdim. Aşkın olay.
Kamera yap kameraya. Ne kadar nasıl göründü?
Aşkı ne kadar itici olduğunu.
<laughs> Aynen ne kadar <laughs> bir abone kalıyor.
Abone kaybediyorum değil mi? <laughs> Şimdi abi ben burada
O da Icardi.
Galatasaray
bir şey söyleyeceğim. Ben normalde Galatasaraylı değilim ama Galatasaray'ı temsil ettiğim için öyleymiş gibi yapmam gerekiyor.
I think this team shows great willpower and a wonderful never-say-die attitude.
Doğru söylüyorsun abi.
No other outlook
Yani sen de mesela şu an üzülüyorsun.
Haklısın.
Keep going.
Normalde Fenerbahçe yenildi değil mi? Benim niye sesim kısılıyorsa?
I thought it was going to happen then. How many more chances can
Normalde o Fenerbahçe
Normalde bu evet.
they realistically
yenildi.
Fenerbahçe yenildi evet.
expect now?
Arkadaşlar bir istekli olun be. Son dakikalar.
He's got away.
Yok yok devam.
Oh, it's come loose.
Bir tane daha baba, bir tane daha.
It's a sharp little ball here.
That's been drilled in. Oh, he's done very well.
Offside, offside, offside.
Icardi at onu da. Gol gol. Bir daha bir daha falan diyor.
Offside, offside.
<laughs> Yalnız gol güzel biliyor musun abi? Top bak hop.
Pırt.
Bak yukarıdan aşağıdan olsa tutacak belki. Ay. İyi, bugün Vanda abla mutlu olacak.
<laughs>
<laughs> Vanda abla çok mutlu olacak bugün.
Dur bakalım, daha bitmedi maç.
Good read.
Artı 5 veriyorlar.
And it's Zayek.
Gelir mi bir gol?
5 minutes to add.
Berabere bitsek de olur be.
Tadic.
Ben biraz önde oynatacağım takımı ya.
And Szymanski.
Ah be, ben de yapayım aynı şeyi.
Koş koş kanka kanka kanka.
Ne oluyor lan?
Söyüncü. If they want to counter, they could do with more speed.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Durdursanıza.
Ayhan promptly onto that, and that is that.
Arkadaşlar hadi be.
Gol gol. Bir gol daha. Bir gol daha. Ama bu defa söylenmedi hiç. Ya abi. Taraftara gidiyorum Kaan abi. Oy, hareketlere bak. Bir şey söyleyeceğim ya. Icardi harbi oynadı şimdi. Final maçı böyle biterse bu videonun altı küfür dolar.
<laughs> Aynen, nereden bildiniz diye.
<laughs> Nereden bildiniz?
Dur bakalım abi.
Bu arada gördüğün gibi hakem fazladan süre oynatmış durumda abi.
Evet.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Artı 5 normal.
6'da ama şu an. Dakika 6 oldu.
Öyle mi?
Fazla oynadık.
Abi bu gol sayılmaması lazım.
<laughs>
<laughs>
Evet abi.
Güzel gol abi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Bak işte futbolda istediğimiz şeyler bunlar ama.
Dostluk kazansın abi.
Arkadaşlar like gelirse bir de Fenerbahçe olarak Kaan'a çakıyorum. <laughs> Oynayamıyor kendisi. Sıkıntı Fenerbahçe'mizde değildi. Kaan bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçe'yi çok şey yapamadı. Abi bir yorumunu alayım.
Abi güzel maçtı. Kazanan taraf Galatasaray oldu ama olsun. Önemli olan oynamaktı.
Evet abi.
Bak Fred kızıyor bak diyor. Sen niye orada topa koşmuyorsun?
Sacha Boey ile tartışıyorlar, evet.
<laughs> Aa sen o çıktı.
Evet. Aa çıktı, diyor ki diyor bu golü diyor Van'dan Ara'ya armağan etmek istiyorum.
Ne diyor?
Onu diyor narına kurban olayım.
Neyine?
<laughs> Narına kurban.
Van'dan Naran'ın narına kurban.
Tamam.
Tamam.
Hadi video bitti hadi. Dağılalım hadi.
Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaan Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Gitarist TV'ye de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.